Herkese merhabalar. Ayşe'nin Lezzet Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece 3 malzemeyle hazırladığımız muhteşem bir bisküvili pasta tarifimiz var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçelim. 1 paket puding, 2,5 su bardağı süt ve 2 paket petibör bisküvimiz var. Ben pudingi arkasındaki yazılı olan hazırlama şeklinden o şekilde hazırladım. Su bardağımın ölçüsü 200 mililitre. Klasik her evde bulunabilen su bardaklarından. Pudingi döktükten sonra ocağa almadan güzel bir şekilde karıştıralım. Ve daha sonra ocağa alıp pudingi pişirelim. Pudingimiz göz göz kaynadıktan sonra bu şekilde kıvamını alması yeterlidir. Ve tamamen sıcağının çıkmasını bekleyelim. Daha sonra bisküvilerimizi gelişi güzel bölüp içine atalım. Toplamda 1,5 paket bisküvileri kullanmış olduk. Burada size bir püf noktası vermek istiyorum arkadaşlar. Petibör bisküvinin tadının, kalitesinin iyi olmasına dikkat edelim. Pastanın tadı ve lezzeti daha güzel olacaktır. Toplamda 1,5 paket petibör bisküvi kullandıktan sonra bu şekilde güzel bir şekilde karıştıralım. İstediğiniz bir kalıbın, bir kabın ya da herhangi bir şeklin içerisine streç filmi serip o şekilde de şekil verebilirsiniz. Ben şöyle streç bir filmi alıp açtıktan sonra hazırlamış olduğum harcı o şekilde içine boşaltıp şekil vermeye başlayacağım. Şimdi almış olduğum harcı bu şekilde hepsini streç filmin üzerine döküyorum. Ve streç filmin her iki köşesini ve yanlardan birleştiriyorum. Şöyle iki ucunu da birleştirelim arkadaşlar. Bütün malzemeleri açıklama bölümüne ekledim. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa yorum kısmından da yazarsanız size oradan yardımcı olmaya çalışırım. Gerçekten yapımı oldukça kolay, çok az bir malzemeyle lezzetli bir tarif yapmış olduk. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Uçlarını güzel bir şekilde sıkıştırıp şöyle bir çevirelim. Elimizden bir iki kere şeklini verdikten sonra buzdolabımızda en az 2-3 saat dinlendirelim.
Dediğim gibi arkadaşlar, siz herhangi bir kalıbın içerisinde de aynı şeklinde, aynı yöntemle de yapabilirsiniz. Şimdi buzdolabına dinlenmesi için gönderiyorum. Pastamız 3 saat dinlendi ve streç filmini çıkartalım. Çok güzel de bir kalıbını oluşturdu. Zamanınız varsa akşamdan da yapıp o şekilde de dinlenebilir. Sizler için şöyle dilimleyip yakından da ve iç dokusunu da görmenizi istiyorum. Hepsini güzel bir şekilde dilimleyelim. Daha sonra da servis tabağına alalım. Dilimlemiş olduğumuz pastaların hepsini servis tabağına alıyorum. Görüldüğü gibi içi muhteşem oldu. Görüntüsü de harika. Verdiğim ölçü arkadaşlar garanti ölçü. Yapımı kolay, lezzetli bir pasta oldu. Şöyle bir çatal yardımıyla da daha bir iç dokusunu göstermek için şöyle sizin için bir dilimini alalım. Siz videomun son halini izlerken ben de bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma abone değil iseniz abone olmayı, videomu beğendiniz ise beğenmeyi, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.